10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Çıkarız çıkmasına da yani o kadar gitmeye gerek var mı?
Oraya gidelim mi? Oraya gidelim. Yakın zaten, Alabalık'tan döndük mü yakın. Oraya gidelim. Çeşme de var.
Yani çok eğer yoğunsa kar şey yapmayız.
Yok canım, yoğun değildir. Burada zaten çıkamayacak aracımız da yok.
Oraya gidelim ya.
Tamam, bakarız bakalım şeyini, alabalığın oraya dönüşte dururuz, istişare yaparız, hep beraber karar veririz. Öyle hareket ederiz.
Evet arkadaşlar, bu hafta KİRMASTİ Offroad olarak Çataldağ'ın hemen alt tarafında Kepez kamp alanımızdayız. Burada güzel bir kar yağışı devam ediyor. Aşağı yukarı 30 santim kadar da bir kar var. Bu gece kısmetse burada kalacağız. Programımız o şekilde. Şimdi bir devam edelim. Araçlarımızı, kamp alanımızı bir beraber bakalım. Kar yağışı devam ediyor.
Eksi 10 derece soğukluk var şu anda. Ama çadırlarımız ısıda bir problem yaşatmıyorlar bize. Arkadaşlar merhabayın. Bir el sallayalım hep beraber.
Merhaba.
İçeride sobamız var.
Merhaba merhaba. Böyle gelin, böyle gelin arkadaşlar.
Ateşimiz yanıyor. Şöyle bir kamp alanının etrafını gezelim. Bu açıklık alan burada gerçekten çok güzel. Hem rüzgarı kesiyor ağaçların tam ortasında olduğumuz için. Hem de buraya alışığız zaten. Şöyle bir manzarayı da çekebilirsin. Güzel bir manzara var bu tarafta da. Dışarısı ne kadar soğuksa içerisi bir o kadar sıcak arkadaş. Görüyorsunuz içeride dışarısı eksi 10, içerisi artı 20.
Evet, biz buradayız arkadaşlar.
Bu gece kısmetse buradayız. KİRMASTİ Offroad olarak kalacağız. Yarın normal rotamıza devam edeceğiz.
Allah yar ve yardımcınız olsun.
Nasıl? Yapmıyorum bu işleri. Bıraktım.
Arkadaşlar kolay gelsin.
İstifa ettim.
Kolay gelsin.
Bıraktım.
Ercü Bey.
Ercüment Bey. Bıraktım. Bu işleri bıraktım.
Ercü Bey size sesleniyorum. Bakar mısın buraya?
Domatesler Kavaklı'dan.
Güzel.
Reklamlar. Bu ne lan, bunun içi sarı?
Reklam kokan hareketler. Selçuk Bey kolay gelsin.
Kavaklı'dan ya, ondandır.
Sağ olun, sağ olun.
O salata işi sende.
Hepimiz beraber.
Ne olacak? Yine orayı kestin mi diye baktın değil mi?
Ustadan şov yapalım hareketler, şov kokan hareketler.
Bıçağım iyi kesmiyor.
Evet, genelde şefler böyle bıçağı mana bulurlar.
Şimdi ben bir şef olduğum için bıçağım çok keskin, biliyor musun? Bak. Bak kendi doğru, hiç ben ellemiyorum. Bak otomatik. Bak. Zzzz.
Seste.